Sen benim en güzel sesim, kalbimdeki en özel resim. Hem arkadaşımsın hem evim, matrakgiller sen ki her şeyim. Eğlenceli ve dolu dolu, gülmenin en iyi yolu. Emine Pelin Su derken geliyor kahkaha şoku. Hep yaramazlık olmaz, notlar böyle düzelmez. Takdir belgesi hiç gelmez. Haydi toparlanın çocuklar. Sen benim en güzel sesim, kalbimdeki en özel resim. Hem arkadaşımsın hem evim, matrakgiller sen ki her şeyim.
Arkadaşlar sınav vakti geldi. Çattı. Nasılsınız? Durumlar nasıl? İyiyiz Pelinsu, gördüğün gibi hazırız sınava. Çok çalışmak gerekiyor, çok. Neyse ki ben çok çalıştım. Ne kadar çok çalıştın Pelinsu? Tüm sınavlardan yüksek not alacak kadar çalıştım. Naime, efendim, bir tane kız varmış, sınavı ezberleyebilmek için gıtaba su döküyormuş. Ne alaka ya? Niye su döküyor ki? Su gibi ezberlemek için. Emine, bazen o dökülen su bile insanın boğazında kalır. Pelinsu, yaptıklarının yanına kalacak mı zannediyorsun? Şimdi sınav alalım da sen karneni gör. Selam çocuklar, oturun bakalım. Oturuyoruz ki zaten hocam. Evet, şimdi sınav kağıtlarınızı dağıtacağım. Herkes güzel bir şekilde sorularını çözsün, tamam mı? Hocam rahat olabilirsiniz. Sınav çok kolay ve rahat geçecek. 5 dakikada bitirip size teslim ederim. Sorular karmaşık gelebilir, acele etmenize gerek yok. Bizim hayatımız karışık zaten hocam, gönderin gelsin. Naime, bazen öyle bir konuşuyorsun ki gören de sanan dünyayı saran bir virüse şahit oldun, depremin olduğunu gördün, okulların uzaktan eğitim olduğuna şahit oldun. Emine, bunları da yaşadık. Her halimize bir şükür, düşünce film sahnesi gibi geliyor hakikaten ya. Çocuklar sessiz olun dememe rağmen hala aranızda konuşuyorsunuz. Sınavı başlatacağım. Hocam bazılarımız bantlarıyla gelse evde. Ağızlarını bantlayamadan sınava başlayamayacağız herhalde. Ne diyorsun ya sen, ne diyorsun? Naime hayrola, iyi misin? Lafı ortaya attım, sana ne oluyor Naime? Ne olduğunu bilemem ama tahmin edebilirim. Naime parçalar seni. Ne yapıyorsunuz siz ya? Benim yanımda bu kadar nasıl rahat oluyorsunuz? Bakın puan vermem, sınavı da yapmam. Hocam lütfen lütfen kusura bakmayın lütfen. Biz sınavımızı alalım. Maşallah bugün size ne sınav aşkı gelmiş. Neyse. Hocam başlayalım mı? Başlayalım bence de hocam. Herkes sırayla gelsin alsın kağıdını. Ha, kopyanın bahsi bile olmaz. Değil mi hocam? Bize hiç yakışmaz. Kızım niye bağırıyorsun? Bu boş dünyada uyanıklık yapmak isteyen herkes duysun diye hocam. Tamam, herkes duydu zaten. Fısıldaşmak falan da yok. En iyisi ben bu kağıtları size dağıtıyorum. Düzgün düzgün sorularınızı çözün.
Güzel tablo. Ben burayı kesin çözerim. Sınava girecek moral mi bırakıyorlar ya? Bu kağıt altından olsaydı ne para ederdi var ya. Üf, üf. Bu yazılar neden ters ya? Kağıdı ters tutuyorsun ha, haberin olsun. Yani soruları çözebileceğinden değil. Maksat kağıt israf olmasın. Fark etmemişim. Hocam sorular çok kolay, aşırı kolay. Yorum yapmanın zamanı mı? Çözün sorularınızı. Ya bu sorular mı değişik? Yoksa aklımda mı yanlış kalmış? Hangisi gezegendir? Taş, kağıt, elma, dünya. Bu soru tam ters miydi baktığında ya? Neyse, ben sadece cevapları ezberlemiştim. Tabii ki de elma, evet. Türkiye'nin başkenti neresidir? Cevap Ankara. Ama İstanbul'da var ya, doğru ya. Ya İstanbul daha ünlü bir şehir. Oraya yazayım en iyisi. En büyük dağ hangisidir? Cevap tabii ki de Everest Dağı. Ama tabii ki de bu yeterli değil. En büyük dağ kibir yaparak kendimizle aramızda koyduğumuz engeldir. Neyse, artistlik yapmaya gerek yok. Everest yapayım da puan alayım bari. Astronotların yaptığı çalışmalar hakkında bilgi veriniz. Astronotlar birçok şey biliyorlar ama bilmedikleri bir şey daha var. Astronotlar sanıyorlar ki bir tek onlar boşlukta. Evet, bu soru da tamam. Ay süper gidiyorum. İslam'ın şartlarını yazınız. Namaz kılma, oruç tutma, zekat vermek, hacca gitmek. Bir de neydi? He, hacdan geri gelmek. Cemil'in yaşı kardeşinden 5 yaş küçüktür. Cemil'in annesi Cemil'den 30 yaş büyüktür. Anne ile Cemil'in kardeşi arasında 10 yaş vardır. Cemil'in yaşı kaçtır? Tam benlik soru. Dur bakalım. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle bölünemez? Tabii ki de vatan. Ama bu cevap şıklarda yok. Neyse, ben şu sayıları bir inceleyeyim bakalım. Cemil, Allah belanı vermesin Cemil. Ne oluyor? Ne bağırıyorsun Naime? Hocam kaç defadır çözüyorum ya. Bu Cemil annesinden büyük çıkıyor hep. Yok daha neler. Cemil mi annesini doğurmuş? Ya çocuklar ne saçmalıyorsunuz Allah aşkına ya. Bakın sınavı iptal ederim ha. Düzgün çözün sorularınızı. Hayır hayır hocam, ben çözüyorum sınavımı. Lütfen iptal etmeyin. Gören de ülkemizin kaderi senin başarına bağlı sanacak. Bu ne yazdın böyle maşallah. Susun. Herkes haydi önüne dönsün. Bakın alırım sınav kağıtlarınızı. Naime'de bir şeyler var bugün. Hadi hayırlısı. Efendim müdürüm. Evet evet sınavdayım. Çıkınca ha şimdi mi? Tamam geliyorum. Çocuklar kapıyı açık bırakıyorum. Hemen kapının yanındayım. Herkes önüne baksın. Kopya çekenin sınavını iptal ederim. Rahat olun hocam. Sıkıntı yok. Efla sınav nasıl gidiyor? İyi iyi, her şey tıkırında. İyi iyi, sevindim. Emine sende durumlar nasıl? <laughs> Ben hayatımda hiç bu kadar kolay soruları görmedim ya. Hadi ya, hepsi kolay değil ama bazıları sadece.
Hangisi kolay? Okusana bir ya. Mesela bak mesela. Bir soruda diyor ki her canlı türünün gelişim sürecinin farklı olmasının 3 sebebini açıklayın. Zor soru ya. Neresi kolay? Sen ne yazdın? Cevapları okuyorum. 1. Allah öyle yaratmıştır. Allah'ın işine karışılmaz. 2. Gelişim süreçlerinin farklı olmasında bir hayır vardır. 3. Geleceği yalnızca Allah bilir. İleride belki bu dengeler alt üst olur. Bilim de yanılan bir şey sonuçta. Bunları yazdım. Şaka olsun lütfen ya. Aferin. Güzel. Tam puan alırsın kesin, beğendim. Şu soru çok zorladı beni. Diyor ki 3 mektup 4 posta kutusuna kaç değişik şekilde atılabilir? Aynen ya, ben bunu yapamadım. Şıklı da değil soru. Sen ne yaptın? Dur bakayım. Ne uğraşıyorsun abicim o kadar? At işte yazmışım. Çok iyi, dur ben de yazayım. Şaka mısınız ya? Siz bıraksanıza şakayı, düzgün çözün sorularınızı.
Arkadaşlar deminden beri fısıldaşıyorsunuz. Rica etsem sessiz olabilir misin? Sınavdayız ya.
Olmazsam ne olacak Pelinsu? Olmazsam ne olacak?
Seni disipline veririm.
Toz siparişi mi verdiriyorsun? Sen kimsin beni disipline veriyorsun?
Şu an ben sınavda olmama rağmen beni rahatsız ediyorsun. Buna hakkın yok. Seni disiplinlik ederim ya. İnsan biraz ceza almaktan korkar.
Arkadaşlar sınavdayız. Farkında mısınız? Biraz sakin olun. Allah'tan korkmayıp hak yemeye dikkat etmeden geçmişsin karşıma kul hakkından mı bahsediyorsun? Oraya gelsem o kağıdı 50 parçaya ayırırım. 50 yetmez, 100 olsun, 100. Ne yapıyorsun? Bari sen yapma.
Sen gerçekten kendini bir şey zannetmeye başladın Naime ya. Öncelikle düzgün konuş. Sen benimle nasıl böyle konuşursun?
Arkadaşlar yeter. Naime bir dur Allah aşkına. Pelinsu sen de çöz sınavını. Benim bir sürü sorum var daha. Hangileri? Efla söyle bakalım. Yine kopya yakışmaz bize. Üf, tamam ya, sanki ne dedik. Haydi çocuklar süpersiniz. Sizi bıraktığım gibisiniz. Hadi 5 dakikanız var. Bilgilendirme için teşekkür ederiz hocam. Bu uçak şimdi sana doğruysa ne güzel olur Pelinsu. Çocuklar mırıldanıyor musunuz yoksa bana mı öyle geliyor? Hayır hocam, sadece vakit az kaldığı için heyecanlandık. Evet, özel el yapımı uçağımızı gönderelim bakalım kulak yiyenlere. Bu ne?
Hocam bilmiyorum, ben değilim valla.
Hocam az önce size doğru bir uçak mı uçtu yoksa bana mı öyle geldi? Güvenlik, suikast var. Kim attı bu uçağı? Nereden geldi bu uçak? Bu olmadı ya, bu olmadı.
Hocam atsa atsa Naime atar. O taraftan geldi çünkü.
Ben aslında dilim var, söylerim. Sana laf düşmüyor.
Sınavımızı sabote ediyorsun. Tabii ki de bana laf düşer.
Bunlar ne acayip kelimeler kullanıyor. Efla ne bote ne bote dedi? Sabote sabote.
Sonra söylerim sana, hadi önüne dön. Naime, sen mi attın bu uçağı? Çabuk yanıma gel. Hocam uçağı benim attığım doğrudur ama size attığım doğru değildir. Ben o tarafa doğru göndermemiştim.
Nasıl bir öğrencisin ya? İnsan bazı şeylere dikkat eder.
Bunun hakkında yeryüzünde konuşacak en son kişi sensin.
En son değil tatlım. En çok konuşacak kişi benim.
Naime gel buraya. Ne yapıyorsun Naime?
Ne yapıyorsun? Kağıdımı geri ver.
Hocam sizden özür dileyerek şunu yapıyorum.
Hocam gördünüz mü ne yaptı? Hocam ben ne yapacağım ya? O kadar soruları çözmüştüm.
Kızım sen böyle değildin. Ne olmuş sana bu haller? Kızım disiplinlisin. Efla Pelinsu az önce ya o kadar sorular görmüştüm ya mı dedi? Hayır hayır o kadar sorular çözmüştüm ya dedi. He tamam. Ver bakalım şu kağıdı. Buyurun hocam. Pelinsu bitirmişsin işte. Kızım okunuyor cevapların.
Oh tamamdır hocam. Çok sevindim şu an. Hocam lütfen kağıdımı Naime'den uzak tutun. Onun disiplinini verin. Onu okuldan atın.
Kim kime atacak görüşürüz. Yo tek üzüldüğüm şey Naime'nin söylediği gibi 50 parçaya ayıramaması kağıdı. Naime kağıdını getir. Bitmişti zaten hocam, getiriyorum. Hocam bitirdim, getireyim mi kağıdımı? Getir Emine, sen de getir. Tamam hocam. Çocuklar haftaya karne günü, bakalım derslere ne kadar çalışmışsınız, haftaya belli olur artık. Hocam hani bir gün sonra açıklayacaktınız. Bu hepinize ceza olsun. Artık bundan sonra notları karnenizde görürsünüz. Hadi hayırlısı hocam. Ha Pelin Naime, bu yaptıklarınızı unuttum sanmayın. Disiplinde değerlendireceğim. Şimdilik çıkabilirsin. İçim rahat etti en azından. Görüşürüz hocam.
Hocam zaten soruların hepsini çözmüştüm. Lütfen kağıdımı mutlaka okuyun.
İyi günler hocam. Görüşürüz arkadaşlar. Bugün biraz sanki olaylı geçti ama vallahi güzeldi ya. Hadi hadi iyi günler.